Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü ünite başlığımız olan Canlılar Dünyası'yla devam ediyoruz. Biliyorsunuz geniş bir ünite Canlılar Dünyası. Bu bizim ikinci bölümümüz. Birinci bölümü bitirmiştik üçüncü ünitenin. İkinci bölümümüz canlı alemleri kısmıyla devam ediyoruz. Evet, canlı nedir? Prokaryot ve ökaryot hücre yapısına sahip olarak ikiye ayırmıştık canlıları. Prokaryot hücre yapısına sahip canlılar bakteriler alemi ve arkeler alemi olmak üzere iki şekilde ayırmıştık. Yani iki aleme ayırmıştık ve bunları ben size önceki videolarımda anlatıp bitirmiştim. Sorularını çözmeyi ihmal etmeyin. Burayı bitirdiğimize göre geldik ökaryot hücre yapısına sahip canlılarımıza. Burada ise arkadaşlar sizlere dört tane alem karşılıyor. Hayvanlar alemi, mantarlar alemi, protista alemi ve bitkiler alemi. Ben size bu derste protista alemi ile ökaryot hücre yapısına sahip canlıları anlatacağım arkadaşlar. Hemen protista alemi ile dersimize başlayalım. İlk olarak sizlere protista aleminin genel özelliklerinden bahsedeceğim. Çünkü içerisine girdiğim zaman birçok çeşitle karşılaşacağız. Bunlar genel özellikleri, yani hepsinde görülecek diye bir özellik yok. Kiminde o görülür, kiminde başka bir özellik görülür. Detaya inmeden işinize yarayabilecek şekildeki konuları sizlere anlatmaya çalışacağım. Protista alemindeki canlıların tümü ökaryot. Yani protista aleminin hepsinin ökaryot olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Ama karşımıza tek hücreli ve çok hücreli canlılar olarak çıkabilir. Yani tek hücreli olanları da var, çok hücreli olanları var. Ama tümü nedir? Ökaryot hücre yapısına sahip canlılardır. Bunların koloni halinde yaşayanları da vardır. Toplu bir halde yaşayanları da yine nedir? Mevcut. Şimdi sizlere beslenme, yaşam alanları, üremeleri ve hareketleri hakkında bilgi vereyim. Beslenmelerine baktığımız zaman arkadaşlar kimi protistalar ototroftur. Ototrof yani kendi besinlerini kendileri üretebilir. O zaman bunlar fotosentez yapar diyebiliriz. Bazıları heterotroftur. Besinini üretemeyip dışarıdan hazır olarak alır. Bazıları da arkadaşlar hem ototrof hem de heterotrof canlılardır. Yaşam alanlarına bakalım. Nerelerde yaşarlar? Tatlı sularda yaşarlar arkadaşlar birçoğu. Biraz sonra çeşitlerine indiğimiz zaman göreceksiniz. Bu tatlı sularda yaşayanlarda da kontraktil koful bulunduğunu unutmayalım. Çünkü bu da bizim yine sorularda çıkabilecek bir noktamız arkadaşlar. Bu kontraktil koful sayesinde fazla suyu dışarıya atıp böylece homeostazi yani iç dengeyi sağlamış oluyorlar. Tatlı sular dışında nemli topraklarda yaşayan protistalarımız da mevcuttur. Hayvansal organizmaların vücutlarında da yaşarlar arkadaşlar. Yaşam alanları konusunda çeşitliler bayağı bir.
Üremelerine bakarsak eğer bunlar eşeyli ya da eşeysiz veya eşeyli ya da eşeysizin birbirini takip ettiği üreme çeşitleri PROTİSTA aleminde görülür arkadaşlar. İkiye bölünme şeklinde mesela eşeysiz türlerden üremeleri de yine bu şekilde gerçekleşir. Organellerine bakarsak eğer arkadaşlar, hareketi kimisi sille sağlar. Sil dediğimiz şöyle küçük çıkıntılar, görsellerle göstereceğim. Kamçıları şöyle büyük bir uzantı. Yalancı ayak dediğimiz amipte olan şöyle vücudunun aslında bir parçası bu amipin. Yalancı ayakları gibi uzantılarla, eğer canlılar bu uzantılara sahipse aktif olarak ne yapabilir? Yer değiştirebilir. Kiminde bunlar da yok. Aktif hareket edemiyor. Şimdi biraz daha içeriye girelim bakalım bizi neler bekliyor. PROTİSTA aleminin alt gruplarından ilki kamçılılar arkadaşlar. Adını nereden almış arkadaşlar? Tahmin edeceğiniz üzere kamçıdan, yani hareket organeli kamçıymış. Bunlara kamçılılar ismini vermişler. Özelliklerine bakın. Bunlar tek hücreli canlılardır. Ben size ilk başta ne demiştim? Bunlar ökaryottur. Kimisi tek hücreli, kimisi çok hücrelidir demiştim. Burada kamçılıların tek hücreli canlılar olduğunu görebiliyoruz. Hareket organellerine baktığımız zaman demin de dediğim gibi ismini buradan almış. Onlar kamçıya sahipler. Bakın şurada görüyorsunuz kamçısını. Şekil üzerinde size göstereyim. Şu mavi olan neymiş? Kamçısıymış. Kamçı onların hareketini sağlayan bir organdır arkadaşlar. Ayrıca şurada başka bir kamçılı çeşitimiz olan Trypanosoma. Bu da yine kamçıya sahip. Hareket organelleri bu şekilde. Diğer bir özelliğimiz ise beslenme. Beslenmeleri arkadaşlar ototrof olabildikleri gibi heterotrof da olan türleri var. Mesela burada biz neyi görüyoruz örneğimizde? Öglena'yı görüyoruz. Öglena'nın kloroplast dediğimiz organeli var. Bakın şurada. Kloroplast organeli sayesinde fotosentez yapabiliyor. O zaman o nedir? Ototrof bir canlıdır diyeceğiz. Üremelerine baktığımız zaman eşeyli üreyebildikleri gibi eşeysiz üreyen türleri de mevcuttur. Örnek olarak da dediğim gibi şuradaki öglena, öglena'yı örnek verebilirim size. Bir de şuradaki tripanosomayı örnek verebilirim. Biraz şekiller üzerinden gitmek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öglena'nın belirli bir şekli mevcuttur. Belirli bir şekli vardır. Şurada gördüğünüz organ neydi? Kamçısıydı. Hareketi sağlıyordu. Ee, genellikle kamçılardan öglena tatlı sularda yaşar ve kontraktil kofulu vardır arkadaşlar. Biraz önce de bahsetmiştim kontraktil kofuldan. Tatlı sularda yaşayan canlılarda bulunur ve fazla suyun dışarı atılmasını sağlar. Böylece homeostazi sağlanmış olur. Şurada gördüğünüz, demin de dediğim gibi kloroplast sayesinde ne yapıyor arkadaşlar? Fotosentez yapıyor ve ışık olan yerde ototroftur kendisi. Fotosentez yapar kloroplast sayesinde. Ayrıca ışık olmayan yerde ise heterotroftur. Çünkü kloroplastının avantajını kullanamaz ve fotosentez yapıp besinini üretemez. Işık olan yerde ototrof, yani kendi besinini kendi üretirken ışık olmayan yerde neymiş?
Heterotrofmuş arkadaşlar. Bunu da bileceğiz. Gördüğünüz gibi şurada çekirdeği var. Nükleusunu görüyorsunuz, çekirdeği. Ribozom organeli mevcut. Bu şekilde bir yapıya sahiptir. Bir de burada başka bir kamçılı çeşidimiz arkadaşlar, Trypanosoma var. Ee, bunun hakkında da biraz bilgi vereyim sizlere. Trypanosoma arkadaşlar çiçe sineği ile taşınan, uyku hastalığına neden olan kamçılı, yani bu Trypanosoma ne yapıyor arkadaşlar? Çeçe sineği ile taşınıyor. Yani çeçe sineği burada bir vektör. Genellikle karşımıza da öglenanın çıkacağını da unutmayalım. Öglenayı da kafamıza iyice oturtalım. İlkini bitirdik kamçılılar. İkincisi kök ayaklılar. Kök ayaklılardan da arkadaşlar sizlere vereceğimiz örnek nedir? Kesinlikle amiptir. En çok bildiğimiz ve sizin karşınıza soru olarak da gelirse ne gelecektir? Tabii ki de amip gelecektir arkadaşlar. Bunun yapısını da güzelce bilelim. Amip tek hücreli bir canlıdır arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Hareket organeli pseudopoddur. Pseudopodun karşılığı da yalancı ayak demektir arkadaşlar. Şurada fazladan bir ı koymuşuz. Onu şey yapalım. Yalancı ayaklar olacak arkadaşlar. Pseudopod yalancı ayaklar. Yanlış yazılmış. Hareket organeli budur arkadaşlar. Bakın şurada göstermiş bize şekil üzerinde. Şunlar amipin yalancı ayakları. Bu onun hem hareketini sağladığı gibi hem de beslenmesinde rol oynar pseudopodları. Hemen beslenmesiyle devam edelim. Bakın heterotroftur diyor. Amip de arkadaşlar öglena'da olduğu gibi fotosentez yapabileceği kloroplast organeli yoktur. Onun için ne yapar? Beslenmesini fagositoz ile yapar. Yani büyük katı besinleri fagositoz ile hücre içerisine alır ve besinini sağlamış olur. Bakın şu ayaklar ne yapıyor? Birbirine yaklaşıyor. Buradan göstereyim. Bu buradan, bu buradan. İçeri doğru geliyor ve buralar ne yapıyor? Birleşiyor. Besin artık nerede? Besin şurada kaldı. Buradan hücre içerisine alınıyor. Bu büyük katı besinlerin hücre içerisine alınmasına fagositoz diyorduk. Amip de buna bir örnektir. Fagositoz yaparak besinlerini hücre içerisine alan bir canlıdır ve dışarıdan hazır aldığı için de biz bu beslenme çeşidine heterotrof beslenme çeşidi diyoruz. Geldik diğer bir özelliğine, üreme. Amip arkadaşlar eşeysiz üreme yapar. Yani herhangi bir yerden ikiye bölünerek çoğalır. Ya böyle, ya böyle, ya böyle. Belli bir çizgisi düzeni yoktur. Eşeysiz olarak bölündüğünü, bu bölünmenin de ikiye bölünerek gerçekleştiğini bilelim. Ve bize kök ayaklı diyorsa arkadaşlar bilin ki amipten bahsediyordur. Onu da unutmayalım. Şurada da bir amip şeklimiz var yine. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Hemen devam edelim. Ve bir sonraki yapımız silliler. Silliler de arkadaşlar adını yine hareket organeli silden almış.
Bunlar da tek hücreli canlılardır arkadaşlar. Tıpkı amip ve öglena gibi silliler de tek hücreli canlılardır. Hareket organeli sillerdir. Bakın şu minik minik çıkıntıları görüyor musunuz arkadaşlar etrafındaki? Bunlar paramesyumun silleri. Burada sillilere örnek olarak en çok karşınıza çıkacak olan canlıyı sizler için bulduk, araştırdık ve ismini yazdık buraya. Paramesyum. Sillilerin örneği paramesyum arkadaşlar. Ve hareket organeli siller şu etrafında bulunuyor görüyorsunuz. Bunlar hareketi sillerle gerçekleştiriyor. Beslenmesini heterotrof bir şekilde yapıyor. Yani üretim yok. Dışarıdan alıp tüketim var. Üremeleri eşeysiz olarak eşeyli üreme gerçekleşmez. Tek hücreli bir canlıdır ve bunlar da yine ökaryot hücre yapısına sahip bir tek hücreli canlı olduğunu unutmayalım. Onu buraya eklemeyi unutmuşum. Ee, şimdi arkadaşlar sizlere biraz yapısından bahsedeyim şöyle. Silleri görüyorsunuz. Şekil üzerinde gösterelim. Şurada iki tane ne var arkadaşlar? Kontraktil koful var. Kontraktil koful, öglena, paramesyum ve amip. Her üç canlıda da görüyoruz kontraktil kofulu. Kontraktil koful ile ne yapıyor bu canlılar? Fazla suyu dışarıya atarak ne yapmış oluyor arkadaşlar? Boşaltım yapmış oluyor kontraktil kofulları sayesinde. Şurada hücre ağzı var. Şu yapı hücre ağzı arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bu paramesyuma özgü bir yapıdır. Hücre ağzı. Paramesyumda arkadaşlar ayrıca konjugasyon dediğimiz bir olay var. Konjugasyon neydi arkadaşlar? Genetik materyalin eşlenip diğer hücreye aktarılması olayıydı. Bunu ben size daha önce anlatmıştım konjugasyonu. Orada da paramesyuma örnek vermiştim gerçekleştirdiği için. Şimdi paramesyumu anlatırken tekrar geçmişe dönüyoruz. Öğrendiklerimizi birleştiriyoruz ki kalıcı olsun. Paramesyum ne yapıyormuş o zaman? Konjugasyon gerçekleştiriyor. Unutmamamız gereken şey şuydu ki konjugasyon bir üreme çeşidi değildi. Bir genetik çeşitlilik şekliydi. Değil mi arkadaşlar? Bunu unutmuyoruz. Çünkü baştaki sayıyla sondaki sayı birbiriyle aynı. Herhangi bir canlının sayısında değişim olmuyordu. Bunu unutmuyoruz. Bir de genetik çeşitliliği bu şekilde sağladıklarını unutmayacağız. E, tatlı sularda yaşadıklarını şuradan anlıyorum ki kontraktil kofulları var ve bunlar fazla suyu dışarıya bu şekilde atıyorlar ve bu da bir boşaltım şeklidir. E, iki tane çekirdekleri var arkadaşlar paramesyumların özellikleri olarak. Bir tanesi büyük çekirdek diyoruz, diğeri de küçük çekirdek diyoruz. E, büyük çekirdek daha çok metabolizma olaylarından sorumluyken küçük çekirdek de üreme olaylarından sorumludur. Dediğim gibi şurada bir hücre ağzı var. Bir de pelikula dediğimiz hücrenin şeklinin sabit olmasını sağlayan yapıları var. Şu silin altında pelikulaları var. E, pelikula sayesinde mesela amipin şeklini hatırlıyor musunuz? Şurada ne kadar dağınık bir şekli var değil mi? Belirli bir şekli yok aslında.
Bölünmesi de her yöne olabiliyor demiş. Ama paramesyumun şekline bakın. Terliksi hayvan da diyoruz biz bu paramesyuma. Terlik şeklinde belirli bir şekli var. Bunu sağlayan da pelikula. Amipte pelikula yoktu. Şu da mikroskoptan çekilmiş bir paramesyumun görüntüsü arkadaşlar. Hücre ağzını göstermiş bize. Bakın şurada kontraktil kofulu, hücre ağzı, silleri. Evet, alglerle devam edelim. Algleri daha önce duymuş olabilirsiniz. Karşınıza çıkmıştır belki. Ee, biz bu zamana kadar üç tane anlattım. Üçünde de ne dedim arkadaşlar ben size hep? Tek hücreli ökaryot hücre yapısına sahip ökaryot ve tek hücreli canlılardır dedim. Alglere geldiğimiz zaman bu kural bozuluyor. Algler tek hücreli olabileceği gibi çok hücreli de olabilmektedir. Alglerin özelliği bu. Diğerlerinden ayırt edici bir özellik. Onun için bunu attık hafızaya. Çok hücreli olabiliyorlarmış bir. İkincisi bunların hücre çeperleri vardır. Yani hücre duvarına sahip canlılar. Algler. Bunu da unutmuyoruz. Beslenmelerine baktığımız zaman ise bunların fotosentez yaparak besinlerini kendilerinin üretebildiğini, yani bunların ototrof canlılar olduğunu görüyoruz. Ama nedir arkadaşlar? Alglerin arkadaşlar çeşitleri vardır. Yeşil algler, kırmızı algler, turuncu algler, sarı algler. Çünkü onlar renk pigmentlerine sahiplerdir. Bakın burada da yazmışım yeşil, kırmızı, kahverengi algler çeşitleri vardır. Yeşil olanlar ne yapıyor mesela? Klorofil pigmenti sayesinde fotosentez yapabilme özelliğine sahip. O zaman onlar da nedir? Ototrof canlılardır diyoruz. Üremelerine baktığımız zaman yine eşeyli ve eşeysiz üremenin gözlemlenebileceğini de söyleyebilirim sizlere. Algler eşeyli ve eşeysiz üreme yaparlar. Tatlı ve tuzlu sularda yaşarlar. Islak topraklarda yaşarlar. Kaya ve ağaçlar üzerinde yaşarlar. Bakın görsellere de bakarsanız zaten hep nemli yerler, ıslak topraklar, sular. Bakın deniz kenarlarında görmüş olabilirsiniz, deniz sularında. Yaşam alanları genel olarak böyle. Ve nedir bunlar? Mikroskopik olabileceği gibi makroskopik olanları da vardır arkadaşlar. Ve arkadaşlar nedir bunlar? Yeşil, kırmızı, kahverengi çeşitleri vardır. Çünkü bunların farklı renk pigmentlerine sahiplerdir. Plastitlerinde yani farklı renk pigmentleri var. Bundan dolayı da sadece yeşil alg yoktur. Kırmızı, kahverengi, sarı alg de mevcuttur. Evet, devam edelim. Sil, kamçı, pseudopod. Bunlardan biraz önce bahsettim. Kiminin sili vardı, kiminin kamçısı vardı. Gariban amipin ise pseudopodu vardı. Yani yalancı ayakları. Ne yapıyordu bu canlıların ortak özelliği bu saydıklarımın? Hepsinin hareket organeli olması, hepsinin yer değiştirirken aktif hareket yapmış olmasıydı. Sporların ise arkadaşlar bu üç yapıya ve başka bir yapıya sahip değiller. O zaman bunlar nedir? Hareketleri kısıtlı. Parazit dediğimiz yani bir canlı üzerinde yaşayan ve ne yapar? Ona zarar veren. Yaşadığı canlıya zarar verebilen e, yaşama şekli parazittir. Sporlar da parazit bir şekilde yaşıyorlar. Yani bir canlının üzerinde yaşıyor ve ona zarar veriyor.
Ona bağımlı olarak yaşıyor aslında. Ee, sporlara örnek olarak arkadaşlar plazmodiumu vereceğiz. Plazmodium arkadaşlar anofel cinsi dişi sivrisinek tarafından, yani bu vektör olan dişi sivrisinek plazmodiumu taşıyor ve taşıdığı insanda da sıtma hastalığına neden oluyor arkadaşlar. Yani plazmodium, ben demiştim ya size, sporlar nasıl yaşar? Parazit bir canlının üzerinde yaşıyor. Bir canlı tarafından taşınıyor. İnsan da parazit olarak yaşıyor. Anofel cinsi dişi sivrisinek tarafından da taşıyor ve bulaştığı kişiye de bu hastalığına sebep oluyor. Sporların kontraktil kofulu yok arkadaşlar. Demek ki fazla suyu boşaltacak bir ortamda yaşamıyor. Bunu da buradan çıkartabiliriz. Sporlar da bu şekilde arkadaşlar. Ve son olarak cıvık mantarlar özellikleri bakımından mantarlardan daha çok protista alemi özelliklerini taşıdığı için cıvık mantarlar protista alemine alınıp burada incelenmektedir. Özelliklerini de göreceğiz zaten. Burada incelememizin sebebi bu. Yani demeyin hoca burada niye mantarı koymuş? Yanlışlık mı var? Hayır, yok. Cıvık mantarlar daha çok protista aleminin özelliklerini taşıdığı için bu konu içerisinde, yani protista alemi içerisinde yer alan bir alt gruptur. Özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar, ne demiştik protista alemine? Tek hücreli ya da çok hücreli ökaryot canlılardır demiştik. Cıvık mantarlar tek hücreli canlılardır. Üremeleri eşeyli veya eşeysiz olabilir. Beslenmelerine bakarsak bunlar heterotrof olarak beslenir. Yani bir üretici canlı değildir. Zaten mantarlarda üretim diye bir olay yok. Heterotrof beslenme görülüyor. Ayrıca bunlar bir de saprofittir. Saprofit dediğimiz olay da arkadaşlar ölü hayvan, bitki, e, mesela bir çöplük, bir yığın, buraların parçalanmasını sağlayan, buralarda bulunup buranın yok olmasını sağlayan çürükçül canlılardır. Cıvık mantarlar da bu saprofit özelliğe sahiptir ve besinlerini de dışarıdan aldıkları için de heterotrof beslenme yapısına sahipler. Hücre çeperi ve belirgin bir şekli yoktur. Mesela bu özelliğiyle ne yapıyor? Mantarlar grubundan ayrılıyor. Mantarların hücre çeperleri vardır. Belirgin bir şekilleri vardır. Hücre çeperi zaten belirli bir şekil ve dış ortama karşı dayanıklılık sağlarken hücre çeperi olmaması belirgin bir şeklinin de olmamasının kanıtıdır aslında. Ayrıca bunlar çift çekirdeklidir. Tıpkı kim gibi? Sillilerden paramesyumda olduğu gibi arkadaşlar. O da çift çekirdekliydi. Bu da çift çekirdekli. Onun dışında mantarlar hakkında bahsedeceğim bu kadar. Mantarları detaylı olarak zaten yeri geldiğinde anlatacağız. Ama cıvık mantarlar bu konuya dahil olduğu için burada bahsetmiş olduk. Evet, bakalım. Evet. Ee, videomuz burada sona erdi. Evet, anlatacaklarım bu kadar protist alemi içerisinde. Ha, şunu unutmayalım. Ee, biliyorsunuz bölümün sonunda başta da dediğim gibi e, anlattığım canlının sonunda biyolojik ve ekonomik öneminden de bahsediyorum. Onu bir sonraki videoda anlatacağım sizlere. Bu kısımda anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlaşılır, güzel, keyifli bir video olmuştur. Konuyu dinledikten sonra soru çözümü yapmayı unutmayınız. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.